Şimdi artık günümüz maalesef sedanter, yani oturarak yaşanan hayat oldu. İşimize, evimize arabayla gidiyoruz. Eve geldikten sonra televizyon karşısında vakit geçiriyoruz. Abur cubur yiyoruz. Zaten bu hızlı hayatta birçok insan öğle yemeklerini fast foodlarla, yani hazır yemeklerle geçiştiriyorlar. Bunlar hep kilo alıcı şeyler, metabolizmayı düşürüp zayıflatan şeyler. Günümüzde şişmanlığın en büyük sebebi bu. Yani oturarak yaşamak, az spor yapmak ve yüksek kalorili gıdalar tüketmek. Maalesef bu alışkanlık çocukluk yaşlarına kadar indi. Etrafımızda görüyoruz artık çocuklar bile spor yapmıyorlar. İşte okulda sınav hazırlıkları, ders çalışmalar. Bu pandemi dolayısıyla da dersler de maalesef evde ve online olmaya başladı. Artık görüyoruz çocuklar da aşırı kilolu karşımıza geliyorlar. Ciddi bir toplumsal sorun oluşturuyorlar.